Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün pazara gidiyorum. Bakın. Şöyle size çekeyim. Pazara gidiyorum. Şurada terzi var. Onun yanında et ekmek var. Et ekmekçi var. Konya'nın meşhur et ekmekçisi bakın. Orada yazıyor zaten. <coughs> Şöyle fazla uzak değil de yani biraz fazla uzak değil arkadaşlar. Bana pazar. Bir 10-15 dakika yürüyorum böyle şu şekilde. Telefonu titretiyorsam kusura bakmayın. Çünkü elimde tutuyorum. Şöyle bugün hava kapalı. Bugün günlerden çarşamba. Bugün atacağım videomu. Çarşamba pazarına gidiyorum. Son model arabamla. <laughs> Pazar arabasıyla. Bu şekilde gidelim. Size çekeyim pazarı. Bakalım pazarda neler var neler. Bizim pazarda her şey var. Elbise, tabak çanak, çatal kaşık, ne isterseniz var yani. Şöyle çekeyim sizlere. Bakın ağaçlar çiçek açmış, görüyor musunuz arkadaşlar? Konya düzlük alan. Konya'da yokuş falan yok yani. Yürüyüş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi pazara geldim. Bakın şöyle gireceğim şimdi pazara. Millete bakın, pazara gidiyor herkes. Evet arkadaşlar, burada ekmekler var. Çilek ne kadar? Kilosu mu? Çileğin kilosu 50 liraymış. Ispanak ne kadar?
Marul düştü.
Marul ne kadar?
15, 25, 30.
O marul.
25 lira, 30 lira.
Tamam. Ben geleceğim birazdan. Evet arkadaşlar, muz 30 lira. Marulu duydunuz zaten. Bakın kabak 20 lira, patlıcan 25 lira, biber yarımı 20 lira. Görüyor musunuz?
Kilosu ne kadar? Portakal ne kadar?
Onlar alt üstte.
Seni YouTube'a koyacağım. YouTube'a. Seni çekiyorum. Abi.
Marulcular, marulcular. 2 tane 15. Gel böyle gel.
Tamam. Maydanoz?
Maydanoz 10 lira.
Evet arkadaşlar. Limon 10 lira.
Abla 50 yaptı.
Greyfurt 10 lira.
Ama var ya çok Yalan söyleyeni kaynana söylüyor. 50 liraya.
Ha, karpuz. Karpuz tane mi 15?
Tane 15 lira karpuz.
Çilek ne kadar? Çağla? Kivi? Erik?
150 abla.
Abi balık ne kadar?
70 abla. Hayır anlamadım.
70'miş balık. Hamsi balığı ama. İnsanlara bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 70 dedi şeyi balığa. Şimdi içeriye girelim artık. Kenarlar da oralar. Çocuktan meyveci 15 lira diyor elmaları. Abi kilosu mu şey 15 lira? Ispanak. Kilosu mu 15?
15'e var, 25'e var.
He, anladım.
Ne yapacağız?
Şeyler ne kadar? Brokoli.
50'ye var, 40'a var, 30'a var.
Anladım. Bak 80 lira yumurta.
Buyurun.
Arkadaşlar kızı bindirmişler, gördünüz mü? Şimdi
15'e marul marul 15.
Size gösterdim. Şimdi burada elbiseciler var, bakın. Şurada leğenler var. Tepsiler var. Her şey var bakın arkadaşlar. Bakın her şey. Abi sosluklar ne kadar?
Abla 90 lira. Eline bir alsana onu bak. Çok sağlamdır.
Şuna 90 lira diyor arkadaşlar, bakın. Şöyle. Ağır hem de güzel yani. Çelik.
Bakın şöyle her şey var. Bu da 90, bu da 90 o zaman. Çünkü demirler 90. Şurada bakın. Pijama takımları var.
Ya yok yok, içi kolar istemiyorum.
Pijamalar 75 lira. Abi minderler ne kadar? Minderler.
Minderler 450-700 lira iki çeşit.
Paspaslar ne kadar? Bakın çok güzel paspaslar var. Şöyle. Adamın işi var orada. Bize cevap vermiyor tabii ki de. Bakın bebek elbiseleri. Arkadaşlar küçücük ayakkabılar. Bakın çocuklara. Kızlara da böyle ayakkabılar. Çok güzel. Ay şu terliklere bakın arkadaşlar. Arkası da ipli. Çok güzel. <clears throat> Bakın. Burada da perdeler falan var. Yarım 35 çilek. 4 kilo 50 soğan. Patates ne kadar?
Patates yazıyor aslında. Etiketleri çekersen.
3 kilo 50. Aa, bakın yarım kilo taze fasulye 50 lira. Görüyor musunuz? Yarım kilo taze fasulye 50. Ha, kabak 15 lira diyor. Alın alın. Arkadaşlar hurma 200 TL. Öbür hurma 100 TL. Ceviz 240 lira yazmış. Şundan fiyatı yok. Bakın Konya'nın kuru bamyası. Çekirdek 40 lira diyor. İyi değil bu. 80 lira diyor.
Bakın şöyle. Evet arkadaşlar. Salatalık 20 lira. Charleston biber. Bilmiyorum ne yazmış, ben de anlamadım. Patlıcan ne kadar abi?
20 lira.
Evet arkadaşlar, yeşil soğan aldım 20 lira. Şimdi de şey alacağım. Bakın marul 20 lira diyor.
Buyur abi, buyur abi.
Maydanoz 5 lira diyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi buradan patates, bakın soğan alacağım buradan. Şuradan patates alayım. Şuradan da yeşilliklerimi alayım. O yüzden arkadaşlar siz hoşça kalın, dostça kalın. Benim kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben buradan patates alacağım. Bakın şöyle size göstereyim. Şu şekilde pazar.